Öncelikle beni onore eden ve layık olmadığım övgüleri dizen Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sizlerden özür diliyorum, ben duygusal bir insanım. Çok değerli Malatyalılar, Malatya'yı ne kadar çok sevdiğimi bu gözyaşlarımdan lütfen anlayınız. Her kamu görevi bir nöbettir. Biz de bu nöbet esnasında elimizden geleni yapmaya gayret gösterdik. Tabii ki öncelikle bu kadim şehirde bu güzel insanlara hizmet etme fırsatını bana veren Sayın Cumhurbaşkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Yine ülkemizin güzel bir köşesinde yeni bir göreve beni layık gören Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kez daha minnetlerimi ifade etmek istiyorum. Malatya'da zorlu günler geçirdik. Deprem oldu, pandemi oldu. Ama Malatya insanı daima yanımızda oldu, birlikte oldu. Başta Sayın Milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, tüm kamu idaresinde çalışan arkadaşlarımız. Hep birlikte <clears throat> Malatya insanının bu zorlu günleri atlatması için çalıştık. İnşallah Malatya insanının hafızasında, gönlünde güzel bir yer bırakmışızdır. Allah Malatya'yı ve Malatyalılara yardımcısı olsun. Sevgi ve saygılarımı sunarım.
Evet, Dünya Kayısı başkenti Güneş'in.